Eğer telefonunuzun iPhone'unun hafızasını boşaltmak istiyorsanız herhangi bir mail açın. Maili açtıktan sonra şey var ya, göstereyim hemen. Şöyle bir uygulama indireceksiniz. Yani genelde Samsung'larda olan bir uygulama. İndirdikten sonra mail açtığınızdan sonra buraya mailinizi gireceksiniz. Bu uygulama mailinizi gireceksiniz. Girdikten sonra burada yedekleme yaptıktan sonra otomatik olarak zaten yedeklenecek. Sonra iPhone'dan şuradan şu noktada telefonunuza silebilirsiniz. Sildikten sonra mailinize kayıtlanacak. Fotoğraf silmenize hiç gerek yok. İstediğiniz kadar fotoğraf çekin. Otomatik olarak telefonda çektiğiniz an otomatik olarak maile kaydolacak. Siz de telefondan boşaltmak istiyorsanız şuraya yedeklenmiş olarak boşalt diye sil, telefondan sil diye yapabiliyorsunuz. Mailinize kaydoluyor. Yani sürekli kullandığınız bir mail olmasın, herhangi bir mail olsun. Çünkü çok fazla yer kapladığı için mailinize gelmeyebilir uzaktan, çünkü depolama alanı olduğu için çok kendi kullandığınız herhangi bir mail olmasın. Yeni bir mail açın. O mailin şifresini unutmayın mutlaka. Çünkü fotoğraflar da silinebilir. Eğer maili unutursanız fotoğraflar da silinebilir. Ben 4 tane mail açtım. 4 tane mailden bir tanesini kullanıyorum. Bir tanesi uygulama indirme, bir tanesi sosyal medya için, bir tanesi de fotoğraf falan filan. Bir tanesi de günlük olarak kullanıyorum. Bu şekilde yaparsanız fotoğrafınız hem kalıcı olarak kalır, hem de yer kaplamaz, hem de dilediğiniz kadar fotoğraf çekebilirsiniz.